Zafer Partisi Sivas İl Başkanı belli oldu. İş insanı Halil İbrahim Budaklı Zafer Partisi İl Başkanı oldu sevgili izleyenlerimiz. Daha önce Milliyetçi Hareket Partisi Sivas Teşkilatı'nda çeşitli görevlerde bulunan iş insanı Halil İbrahim Budaklı Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılarak Zafer Partisi'nin Sivas İl Başkanı oldu. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama paylaşmıştı Sayın Budaklı ve yapmış olduğu açıklamasında neler söyledi onu kamuoyuyla duyurdu. Budaklı yapmış olduğu açıklamada ömrüm boyunca üye olduğum, görev yaptığım ve ideolojisine inandığım partim MHP'deki üyeliğimden istifa ettim. Ülkemdeki beka sorununa sonsuz inandığımı beyan ederim fakat beka sorununu şu anki iktidar olduğunu da gayet açık göstermektedir. Ülkemin bekası için iktidarı desteklememizin çok yanlış bir politika olduğunu son 5 yıl içerisinde gayet açık bir şekilde gördüm ve gönlüm ülkem için buna üye olarak destek vermeme razı olmadı. Partime 40 yıldır hizmet eden fakat fikir ayrılığına düşen Ülkü Ocak Genel Başkanlarına dahi yapılan tavrı hizmet ederken dava adamı fikir ayrılığı olduğu zaman hain ilan eden bir zihniyet MHP'yi ele geçirmiş görüyorum. Dün başka partiye giden arkasında yıllarca hain dedikleri onlarca yönetici MHP çatısı altında tekrar görev yapmakta olduğunu ve aynı gün aynı saat dava adamı ilan edilen bir ortamda ideolojim ve şahsıma yakışmayan bir harekettir. Yıllarca omuz omuza çalıştığım binlerce arkadaşlarıma beni mahsur görmelerini umarım. Dostluğun, arkadaşlığım dün olduğu gibi ömrümün sonuna kadar saf ve temiz kalacağına beni tanıyanların bileceğini umuyorum şeklinde bir paylaşım yaparak Milliyetçi Hareket Partisi Partili iş adamı, iş insanı Halil İbrahim Budaklı geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa ettiğini sosyal medya hesabından açıklamasının ardından Zafer Partisi Sivas Kurucu İl Başkanı olarak Halil İbrahim Budaklı'nın ataması da böylece gündeme düşen haberler arasında yer aldı. Sayın Budaklı'ya biz de efendim bu süreçte başarılar diliyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de efendim şu anda özellikle partilerde müthiş derecede bir yapılanma söz konusu. Neden? Önümüzde 2022-2023 olarak şu anda tabii ki seçimle ilgili genel anlamda ne kadar siyasiler, liderler bu cümleleri söylese de belki de 2022'nin sonbaharında veya da 2022'nin Haziran ayında bir seçim sandığı önümüze gelebilir. İşte bu yönde de partiler ellerini çabuk tutarak kendilerine ne yapıyorlar? İl başkanı atıyorlar, şehirlerde örgütleniyorlar, ilçelerde örgütleniyorlar ve daha hızlı bir şekilde partilerini gün yüzüne çıkararak, Seçmene, oy verecek olan vatandaşlara ulaşmaya çalışıyorlar. İşte Zafer Partisi yeni çiçeği burnunda bir parti sevgili izleyenlerimiz. Ümit Özdağ başkanlığında yürütülüyor ve Sivas'ta da Halil İbrahim Budaklı Zafer Partisi Sivas İl Başkanı oldu. Kendisine efendim çıkmış olduğu bu yolda biz de başarılar diliyoruz. Bakalım önümüzdeki süreçte Sayın Budaklı neler açıklayacak? Partinin Sivas İl Teşkilatı'nı merkezlerle, ilçeyle nasıl bir hazırlık yapacak bekleyip göreceğiz. Kendisine de başarılar diliyoruz.